Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda amiral gemisi akıllı telefonlarla orta sınıf akıllı telefonlar arasındaki çizgiyi birbirine yaklaştıran Poco X beş Pro'yu detaylı bir şekilde inceliyoruz. X beş Pro aslında Poco serisinde tasarım, fiyat ve teknik özellikler açısından tatlı bir noktaya ulaşan sağlam bir seçenek ki pek çoğunuz da bu cihazı bana soruyordu. Peki bu cihaz fiyatının karşılığını gerçekten verebiliyor mu? Gelin hep birlikte görelim. Tabi her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi detaylara hemen geçiyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, Xiaomi'nin Poco markası altındaki uygun fiyatlı telefonları hani göz alıcı fiyatların aksine sağlam özellikler ve de çekici tasarımlarıyla yıllar içinde kendini geliştirdi ve pek çok kişi de bu cihazları severek kullanıyor. Poco X beş serisi ise X dört modellerine göre gelişme göstererek fiyat performans telefonları olmaya devam ediyor ki ben de hani severek kullanıyorum bu cihazı. Daha öncekileri de kullanmıştım. beş bin miliamper pil ve de amiral gemisi kalitesinde ekranın yanı sıra sekiz megapiksel ana kamerayı bir araya getiren X beş Pro aslında profesyonel lakabının hakkını veriyor arkadaşlar. O Pro lakabının hakkını veriyor. Peki gerçek dünyada bu telefon nasıl performans gösteriyor? O halde tasarımdan başlıyorum detaylara. Fiyat etiketine rağmen X beş Pro'nun tasarımı diğer amiral gemilerine kıyasla biraz tanıdık gelebilir sizlere. Poco'nun modelleri geçmişte her zaman bu kadar iyi görünmüyordu. Bunu da hani kabul ediyorum. Bu yüzden üretici işleri burada biraz daha iyileştirmiş. Yani üzerine çalışmalar yapmış. Bu yılki telefon köşeli kenarları olan daha dikdörtgen bir şekilde geliyor. Telefon hem ince hem de Galaxy S yirmi üç veya iPhone on dörde benzer şekilde kaliteli hissettiriyor. Elinize aldığınızda bunu hissediyorsunuz. Arkada sol üst tarafta üç sensörün tümü ve de flash'te kamera adasını göreceksiniz. Sağ tarafta ise Poco logosu yer alıyor bunun hemen yanında. Standart Poco X beşte olduğu gibi bu yıl Poco adı büyük harflerle yanlamasına yazılmış ki bu da oldukça zarif görünüyor. Yani büyük yazmıyor burada diğer cihazlarda olduğu gibi. Kamera adasında lenslerden ikisi daha dışarıda duruyor. Yani çıkıntısı biraz daha fazla. Bu nedenle telefonu düz bir yüzeye koyduğunuzda biraz sallanabilir bir uçtan bastığınızda. yedi nokta dokuz milim kalınlığındaki telefon yüz seksen bir gram ağırlığında arkadaşlar. Yani çok aslında ağır değil. Telefonu hani pantolon cebinizde rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Ancak yazlık şortların cebinde bu cihazı taşırken hani dikkatli olmak gerekiyor. Biraz büyük kalabilir onlarda. Bu noktada hani bir de telefonun kutusunun içinden çıkan bir taşıma kılıf var. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani silikon bir kılıf çıkıyor. Bu kılıfı da darbelere karşı koruma amaçlı kullanabilirsiniz. X beş Pro geleneksel olan pürüzsüz bir panel yerine hafif dokusu olan plastik bir panele sahip. Görünüşe göre Poco burada hani biraz daha kaliteli bir tasarım denemiş. Buzlu cam gibi bir tasarım var arka tarafta ve bu bence güzel olmuş. Güzel görünüyor. Bence buradaki plastik sırt elde iyi de hissettiriyor. Yani kötü bir plastik yok burada. Yani kaliteli bir plastik kullanılmış. X beş Pro'nun siyah, sarı ve mavi renk seçenekleri mevcut. Bendeki siyah olan ama imkanınız varsa sarıyı da alabilirsiniz ki sarı çok daha çarpıcı duruyor özellikle elde, telefonla konuşurken vesaire. Cihazın yan taraflarına geldiğimizde burada da her şey tanıdık geliyor. Cihazın sol tarafında hiçbir şey yok. Altta mikrofon, U S B C bağlantı noktası, hoparlör ızgarası ve de nano sim kart tepsisi bulunuyor. Sağda yerleşik bir parmak izi sensörüne sahip güç düğmesi ve de ses seviyesi düğmeleri yer alıyor. Ses seviyesi düğmesi yer alıyor. Üstte ise üç buçuk milim kulaklık jackı, ikinci hoparlör ızgarası ve de I R Blaster'ı bulacaksınız. Telefon I P elli üç derecesine de sahip, bu nedenle tamamen su geçirmez değil ancak orta sınıf telefonlarda her zaman tam koruma elde edemiyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ama yine de su sıçramalarına karşı dayanıklı. Ön taraf ise Gorilla Glass beş tarafından korunuyor. Ekran konusuna gelirsek cihazın önünde Full H D Plus çözünürlüğe sahip altı nokta yedi inçlik AMOLED panel yer alıyor. Bu piyasadaki amiral gemilerinden farklı görünmeyen bir ekran. Çözünürlük bu standarda pek uygun olmasa da, yani biraz düşük kalsa da yüz yirmi hertzlik yenileme hızı moralinizi yerine getirecektir. Bu telefonun işte gezinme, oyun oynama ve medya tüketimi için hızlı ve duyarlı olmasını sağlıyor. Ancak birinci sınıf L T P O özellikle akıllı telefonlar gibi telefon boştayken yenileme hızını bir hertz'e kadar düşmesini beklemeyin. Yani bu burada yok arkadaşlar. X beş Pro'nun ekranı dış mekan kullanımı için de oldukça iyi. beş yüz nitlik tipik parlaklık pek çok kullanım senaryosu için yeterli diyebilirim. Burada H D R içerikleri izlerken hani maksimum dokuz yüz nite kadar bir parlaklık elde edebiliyorsunuz. Bu değer rakiplerine kıyasla üç yüz nit daha düşük ama yine de yeterli diyebilirim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Parlaklık bir yana hem H D R on Plus hem de Dolby Vision'ın H D R standartlarını karşılıyor. Netflix gibi içerikleri izlerken gerçeğe yakın renklere sahip parlak, canlı kareler elde edebiliyorsunuz bu sayede. Buna emin olabilirsiniz. Tabii ki de piyasada daha etkileyici ekranlar var ancak X beş Pro kendi fiyat segmentine göre gayet iyi bir ekrana sahip. Özellikle Dolby Vision desteği bu akıllı telefon için büyük bir kazanç diyebilirim arkadaşlar. Gelelim performans konusuna. X beş Pro'da orta sınıf Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G beş G Yonga seti yer alıyor. Bu işlemci iyi olsa da Snapdragon sekiz Gen iki gibi daha premium seçeneklerle performans konusunda eşleşemiyor. Yani burada öyle bir kıyas yapmayın arkadaşlar. İşlemciye iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı ve de sekiz gigabayt RAM eşlik ediyor. MicroSD kart yuvası ise ne yazık ki yok. Bu cihazın bir de yüz yirmi sekizlik hani modeli de var. Bu yüzden seçim yaparken MicroSD kart yuvası da olmadığı için seçiminizi buna göre yapın derim. Sahip olduğum teknik donanımla, yani bunlarla birlikte X beş Pro ona verdiğim görevlerin çoğunu rahatlıkla yerine getirebildi. Normal günlük kullanımda herhangi bir takılma yaşamadım, hani görmedim. Akıllı telefon hani oyun oynarken bile sağlam performans gösterdi. Asphalt dokuz, P U B G gibi oyunları oynarken de kare hızları gayet iyiydi. Hani hiçbir tekleme falan görmedim burada. Teklediği zaman bile hani bunu tam saniyeler yerine nanosaniyeler içerisinde yaptı. Bunu anlamıyorsunuz bile. Telefon aynı zamanda yük altındayken de çok ısınmıyor. Günümüzde pek çok akıllı telefonda gördüğümüz genişletilebilir RAM burada da mevcut. Özellikle çoklu görev konusunda Poco bu sayede önemli bir avantaj elde ediyor. Şöyle ki hani bu sayede uygulamalar arasında kolaylıkla geçiş yapabilir ve uygulamaları zaman kaybetmeden yeniden başlatabilirsiniz. Hani bu önemli bir detay aslında arkadaşlar. Benzer fiyatta Nothing Phone bir ile karşılaştırdığımda, ki bunu da daha önce kanalda incelemiştim, buradan ulaşabilirsiniz. Performansları eşit diyebilirim. Aslında içindeki aynı Yonga setini kullandıkları için neredeyse benzer performans gösteriyorlar. Cihazın hem üstündeki hem de altındaki hoparlörler sayesinde X beş Pro oldukça iyi bir ses çıkarabiliyor. Buradaki ses bir miktar derinliğe sahip ve de kulaklık kullanırken Dolby Atmos desteğiniz bulunuyor. Kablosuz bağlantı tarafındaysa X beş Pro uygun fiyatlı bir akıllı telefondan bekleyeceğiniz neredeyse her şeye sahip. En son mobil bağlantı için beş G bunların başında geliyor arkadaşlar. Ödemeler için de Wi-Fi, Bluetooth beş nokta iki ve N F C'yi bulacaksınız. Çift sim desteği de bulunuyor bu telefonda. Poco'daki yazılım deneyimini M I U I on dört ve de Android on iki eşlik ediyor. Burada Android deneyimi karmaşık değil ancak cihaza önceden yüklenmiş bloatware yani uygulamalar biraz fazla arkadaşlar. İsterseniz bunları da sonrasında kaldırabilirsiniz. Oyuncular oyun oynarken ekranı yandan kaydırarak Game Turbo özelliğinin keyfini çıkarabilir. Burada uygulamalar için kısa yolların yanı sıra performans arttırma, ekran kaydırıcı ve ses değiştirici gibi çok sayıda araç bulunuyor. Gelelim pil konusuna. Peki bu cihaz ne kadar süre ayakta kalabiliyor? Giriş bölümünde kısaca bahsettiğim gibi X beş Pro beş bin miliamperlik bir bataryayı bu denli ince bir cihaza kasaya sığdırmayı başarmış. Bu pil normal kullanımda bir günü rahatlıkla çıkartabiliyor. Daha hafif kullanımda bir buçuk günü bile görebilirsiniz. Bu tamamen sizin kullanımınıza kalmış. Netflix'te bir saat bir şeyler izledikten sonra X beş Pro yüzde yedi değerinde şarj kaybediyor. Yarım saat hafif oyun oynarsanız pilin yüzde üçü, yarım saat yoğun bir şekilde oyun oynarsanız da pilin yüzde yedisi gidiyor. Tabii şarj konusunda da X beş Pro epey hızlı. Aslında Poco buna hani turbo şarj demeyi seviyor. Bu fiyat noktasında bir telefon için oldukça etkileyici olan altmış yedi watt hızlı şarja sahipsiniz ve bu şarj adaptörü kutudan çıkıyor. altmış yedi wattlık şarj adaptörüyle X beş Pro'yu hani yüzde sıfırdan yüzde elliye sadece yirmi dört dakikada şarj edebildim. Aynı adaptörle cihazın tamamen şarj olması bir saatten biraz fazla sürüyor. Dışarı çıkmadan önce şarj konusunda hızlı bir desteğe ihtiyacınız varsa Poco bunu halledebiliyor aslında. Kablosuz şarj var mı derseniz ne yazık ki o burada yok arkadaşlar. Gelelim kamera konusuna. Öncelikle şunu belirteyim. Poco telefonlar kameralarıyla pek tanınmıyor ne yazık ki. Aslında bu Poco'nun özellikle mücadele ettiği de bir alan. Hani bunun üzerinde şirket bayağı çalışıyor. Şirket bu yıl işleri biraz büyütmek amacıyla ana lense bazı ekstra megapikseller eklemiş. Burada yüz sekiz megapiksel ana lense sekiz megapiksel ultra geniş ve de iki megapiksel makro lensler eşlik ediyor. Toplamda üç lensiniz bulunuyor. Daha büyük sensör ve de f bir nokta dokuz diyafram açıklığı sayesinde çekilenler hani parlak görünüyor, parlak çıkıyor. Ana kamera daha pahalı bir cihazdan bekleyeceğiniz tarzda çok fazla hani ışık ve hani renk yakalayabiliyor aslında. Bununla birlikte burada faz algılamalı otofokus varken optik görüntü sabitleme ne yazık ki yok. yüz sekiz megapikselle çekim yaptıktan sonra karelere biraz yakından baktığınızda işler biraz değişebiliyor. Çektiğiniz kareye zoom yaptığınızda, yakınlaştığınızda ayrıntıların biraz kaybolduğunu görebilirsiniz. Netlik biraz hızlı dağılıyor ve bu da grenli görüntülere neden olabiliyor. Ultra geniş sensör iyi çalışıyor ve klasik bu balık gözü efekti bozulması olmadan yüz yirmi derecelik geniş görüntüler yakalayabiliyor. Geniş manzara çekimleri için kullanışlı, bunu kullanabilirsiniz burada. Görüntüler ana sensöre kıyasla biraz düşük kalitede ancak bunu ilk bakışta fark etmeniz zor arkadaşlar. Burada telefoto lens olmasa da bazı ayrıntıları korumak için yüz sekiz megapiksel sensörü kullanan iki x yakınlaştırma var arkadaşlar. Lensler iki x dijital yakınlaştırma yaptığında görüntü kalitesini de bozmuyor. Makro kameraya gelirsem hani bu güzel bir fikir olsa da bazen bulanık kareler çekebiliyor. Işık iyi olduğunda kaliteli kareler yakalayabiliyorsunuz. Düşük ışıkta ise odaklamada biraz zorlanabiliyor cihaz. Gece modu güzel ve kullanışlı. Hani bunu kullanın derim. Görüntüleri kesinlikle daha parlak hale getiriyor. Özellikle hani düşük ışığın olduğu yerlerde. Ancak ayrıntılardan biraz yoksun arkadaşlar. Buradaki öz çekim kamerası ise on altı megapiksel. Bununla sosyal medyada paylaşım için kaliteli selfie'ler çekebilirsiniz. Portre modu da gayet işe yarıyor. Yani kenar algılamada gayet iyi iş çıkartıyor. X beş Pro'nun ön kamerasıyla Full H D, arka kamerasıyla da dört K otuz F P S videolar kaydedebilirsiniz. Arka kamerayla çektiğim videolar oldukça iyi görünüyordu. Detay seviyesi, dinamik aralığı, kontrast ve renk doğruluğu açısından X beş Pro'nun videoları gayet kaliteli. Ancak O I S olmadığından el hareketlerinin video olan etkileri hissediliyor. Bunu da belirtmiş olayım. O halde sonuca bağlayacak olursam Poco'nun X beş Pro'su sağlam bir orta sınıf Android cihaz olmuş. Bu fiyattaki diğer cihazların performansıyla eşleşmesi bir yana görüntüleme ve şarj etme gibi alanlarda da onlardan daha iyi performans gösterebiliyor aslında. Poco'nun kamerası bazı durumlarda ayrıntıdan yoksun kareler çekse de bunlar diğer uygun fiyatlı Android telefonların çoğundan daha parlak ve canlı görünüyor. Bunu da belirteyim. Gün sonunda orta sınıf bir akıllı telefon olarak Poco X beş Pro ile hayal kırıklığı uğramanız hani pek mümkün değil arkadaşlar. Çünkü cihaz hani gerçekten kaliteli ve iyi işler çıkartabiliyor. Geçen yıla göre geliştirmeler tabii ki de yapılmış ve de günlük kullanımda ya da daha zorlu görevlerde verilenleri rahatlıkla başarıyla yerine getirebiliyor bu cihaz. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince sizlere Poco X beş Pro'yu anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.